Teröre karşı kesin çözüm antikomünist ilmi çalışma yapılmasıdır. Bugün yeryüzünde en büyük fitne kaynağı materyalizm ve materyalizmden türeyen çeşitli ideoloji ve akımlardır. Tüm bu akımların hepsinin sözde bilimsel çıkış ve dayanak noktası ise Darwinizm'dir. İnsanları isyana, kavgaya, başıbozukluğa, sevgisizliğe, bencilliğe ve ahlaksızlığa yönelten Darwinizm, fikren yok edilmeden terörün önlenmesi, insanlar arasında dostluk ve kardeşliğin tesis edilmesi mümkün değildir. Komünizmin hayat damarı da Darwinizm'dir. Darwinizm, komünizm, materyalizm, şiddet ve terör birbirlerinden ayrılmaz bir bütündür. Bu bütünü ayakta tutan ideolojik propagandadır. Herhangi bir ülkede komünist düşünceye propaganda serbestliği verildiğinde karşısında anti-Darwinist, anti-Marksist, anti-Stalinist propaganda yoksa komünizm hızla gelişir. Dolayısıyla teröre karşı çözüm anti-komünist, anti-Darwinist ilmi çalışmalar yürütmektir. Komünist terör örgütleri sadece silahlı mücadele ve toplumda şiddet olayları çıkartmakla sınırlı kalmazlar. Esas faaliyetlerini halkın arasında sürdürürler. Halkın arasına da sızarak sistemli bir materyalizm ve komünizm propagandası yürütürler. Bu faaliyet ise terör eylemlerinden çok daha tehlikeli ve sonuçları çok daha vahim olabilecek niteliktedir. Çünkü çoğu kimse Marksist-Darwinist düşünceler ve bunların getireceği zararlara dair yeterince bilgi sahibi değildir. Eğer bu düşünceye dikkat edilmez ve yeterince tedbir alınmazsa, komünist örgütün telkinlerine her geçen gün daha fazla genç kapılır. İnsana sevgi duymanın, güzel ahlakın, şefkatin ve merhametin önemini bilerek yetişen nitelikli bir gençlik yerine, Darwinist eğitimden geçirilmiş gençlik konulduğunda sonuç, toplumsal yıkımdır. Komünizme karşı verilecek fikri mücadelede en etkili yöntem öncelikle Darwinizm putunun yıkılmasıdır. Komünizmin ve Darwinizmin tek zayıf noktası fikri mücadeledir. Fikri mücadele karşısında bu ideolojiler tuzun suda eridiği gibi erirler. Felsefi yönden Marksist, Leninist, Darwinist, materyalist dinin yok edilmesi bir anlamda putlaştırılan bu düşüncelerin silinmesi gerekir. Bunun için de Darwinizmin iddialarının mantıksızlığının anlatılması şarttır. Çünkü put dururken din anlatılmaz. Nitekim Kur'an'da bildirildiği üzere mübarek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'deki putları kırmış, Hazreti Musa aleyhisselam bazı Musevilerin put edindiği dökme buzağı yakıp küllerini denize savurmuş, Hazreti İbrahim aleyhisselam kavminin edindiği putları yine parçalayarak yok etmiştir.
Öncelikle yanlış mantığı kökten yıkmışlar, sonra da niyetin ve bakış açısının değişmesi için din ahlakını tebliğ etmişlerdir. Darwinistlerin, komünistlerin, Nazilerin veya sömürgecilerin yaptıkları katliamların, işledikleri cinayetlerin, insanlara kasıtlı olarak yaşattıkları ızdırapların, vahşetin ve zulmün temelindeki tek neden dinsizlik ve bu insanların Allah korkularının olmayışıdır. Allah'a ve ahirete inanan bir insan ne kadar yoğun telkin edilirse edilsin, böyle sapkın bir ideolojinin peşine takılıp sürüklenemez. Bu sapkın ideolojilerin insanlığa zarar getirmelerini engellemenin tek yoluysa, insanların Allah'a ve ahiret gününe iman ederek yaptıklarının tümünden hesap vereceğini unutmadan yaşamalarıdır. İnsanlara bu gerçeği hatırlatacak olan değerli zat ise Hazreti Mehdi Aleyhisselam olacaktır. Bediüzzaman Hazretleri, ahir zamanda Darwinizm ve materyalizmin güçleneceğini, Deccaliyetin bu güçten destek alarak yayılacağını, ancak Hazreti İsa Aleyhisselam ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın fikri mücadeleleriyle bu fitnelerin son bulacağını belirtmiştir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın birinci görevinin de Darwinizm ve materyalizmi fikren ve bilimsel olarak etkisiz hale getirmek olduğunu söylemiştir. Birincisi, fen ve felsefenin tasallutu ile, etkisiyle ve maddiyun ve tabiyyun taunu, Darwinizm ve materyalizm hastalığı, beşer içine intişar etmesiyle, insanlar arasında yayılmasıyla, her şeyden evvel felsefeyi ve maddiyun fikrini, materyalizmi tam susturacak bir tarzda imanı kurtarmaktır. Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinden aktarıldığı gibi, Hazreti Mehdi Aleyhisselam Darwinizm ve materyalizme karşı çok büyük çaplı ilmi bir mücadele yürütecektir. Dolayısıyla bu ideolojileri tam anlamıyla susturacak ve insanların imanlarını kurtaracak çok etkili bir çalışma yürütecektir.